Merhabalar arkadaşlar. Montessori eğitimlerimizin yoğun bir kısmını bitirdik. Artık materyal sunumuna geldik. Tabii işin en heyecanlı, en eğlenceli kısmı burası. Çünkü her ne kadar biz bunları çocuklar için yapsak da yetişkinler için de oldukça eğlenceli. Ve eğitimlerde hepimiz artık bu son noktanın gelmesini sabırsızlıkla bekliyoruz. İşte beklenen an geldi diyorum. Şimdi Montessori materyallerimizden ses tüplerini ben size tanıtacağım. Ses tüplerimiz bir eşleştirme oyunu oynamak için yapılan materyallerdir. Tabii bu materyaller farklı farklı sayılarda olabilir. Yani iki çift sayıda, işte 8'e tamamlayan, 10'a tamamlayan sayılarda olabilirler. Şu şekilde göstereyim materyalimizi. Ses tüpümüz bu şekilde farklı iki renkten oluşuyor başlıkları ayırt edebilmek açısından. Bunlar farklı farklı renklerde olabiliyorlar. İçerisinde de farklı farklı sesler vardır. Bizim çocukla bunu yapmamızın nedeni, bu çalışmayı yapmamızın nedeni aslında bir duyu çalışmasıdır bu. Yani ses duyusunu kazandırmaya çalışırız ve aslında ses duyusunun ayırt edilmesini kazandırmaya çalışırız çocuklara. Şimdi bu şekilde görmüş olduğunuz gibi 2, 4, 6, 6 tane burada ayrı sesim, aynı sesim, 6 tane de burada ayrı sesim var. Ve bu iki sesler birbirini tamamlayan sesler. Çocuğumuzla çalışırken tabii ki eğitimlerimizden de gördüğümüz üzere öncelikle ne yapıyoruz? Çocuğumuzu yanımıza alıp gidiyoruz materyalimizin olduğu dolabımıza ve dolabımızda çocuğumuza öncelikle ses tüpümüzü gösteriyoruz ve isimlendiriyoruz. Evet, bu ses tüpüdür. Akabinde beraberce ses tüpümüzü yani materyalimizi alıp çalışma alanımıza geliyoruz. Ses tüpleri genelde masa üzerinde çalışılan materyallerdir. Çocuğumuzu sol tarafımıza sandalyeye oturtuyoruz. Biz de onun yanına oturuyoruz ve çalışmaya başlıyoruz. Yine eğitimlerimizden de hatırlayacağımız üzere neydi? Öncelikle her zaman bir materyalin sunumunu öğretmenin yapması gerekiyordu. Aslında öğretmen de demiyoruz kendimize, rehberin yapması gerekiyordu. Öncelikle rehber nasıl yapılacağını çocuğa gösterip ardından onun yapması için ona fırsat tanıyordu. Zaten Montessori çocuğu bizlerden bunu istiyordu, değil mi? Evet, şimdi sunumumuza geçelim. Çocuğumuz yanımızda varsayalım ve öncelikle sunumu rehber olarak bizler yapalım. Öncelikle çocuğumuza bunu açıklamamız lazım. Bu bizim ses tüpü materyalimiz, içerisinde farklı farklı sesler var ve ben aynı sesleri bulup birbiriyle eşleştireceğim diye söylememiz lazım ve ardından da başlamamız lazım. Gösteriyorum size. Öncelikle buradan bir tane ses alıyoruz. Bu sesi ayırt edip bir köşeye koyuyoruz. Ardından buradaki renkler içerisinden o sesin aynısını bulmaya çalışıyoruz. Burada önemli olan bir detay var. O da şu.
Biz Montessori materyallerini sunarken çocuğa çok fazla gereksiz kelime sunmuyoruz. Yani materyal odaklı olduğumuz için ve tamamen çocuğun materyale odaklanması gerektiği için kesinlikle gereksiz ve fazla cümle kurmamamız gerekiyor. Bununla alakalı olarak da gereksiz kelime kurmamamız gerektiği için mümkün olduğunca jest ve mimiklerimizi öne çıkarmamız gerekiyor. Burada da bu bir eşleştirme oyunu olduğu için herhangi iki bulduğumuz seste bu şekilde aynı, farklı gibi net ve anlaşılır bir şekilde çocuğa bunu ifade etmemiz gerekiyor. İki sesin aynı ya da iki sesin farklı olduğuna dair. Şimdi ben sanki sunum yapıyormuş gibi, yanımda çocuğum varmış gibi sessiz bir şekilde bu sunumumu yapıp sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizlerin de beni dikkatle izlemesini istiyorum. Bir tane ses aldım. Sesi keşfettim. Buraya ayırdım. Ardından bir başka ses seçiyorum. Farklı. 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 Evet, aynı. Ardından bütün sesleri aynı şekilde aynı, farklı, aynı, aynı, farklı, aynı. Evet, aynı. Bütün sesleri eşleştirdikten sonra yapmam gereken şey şu. Tabii ki yine Montessori eğitimlerimizde gördük. Bu konulara çokça değindik. Materyallerimizin bir özelliği var. Her bir materyalimizin bir hata kontrolü var. Yani Montessori eğitim felsefesinde esas olan çocuğa doğrusunu ve yanlışını öğretmenin göstermesi değil de aslında çocuğun doğrusunu ve yanlışını kendisinin keşfetmesi olduğu için her bir materyalde bir hata kontrolü vardır. Ve hata kontrolü materyalin kendisinde olduğu için çocuk doğru yaptığını ya da yanlış yaptığını kendisi görebilecek şekildedir. Peki biz bu ses eşleştirmelerini yaptıktan sonra doğru yapıp yapmadığımızı, yani hata kontrolünü nasıl görüyoruz derseniz o da şu şekildedir. Her bir materyalimizin altında bu şekilde, şöyle gösterelim. Bu şekilde işaretler vardır, renkler vardır, farklı farklı renkler. Bu renkler, şöyle gösteriyorum özellikle.
Bu renkler bu iki sesin aynı olduğunu gösterir. Altındaki işaretin aynı olması bu iki sesin aynı olduğunu gösterir ve bu şekilde biz bunu kaldırdığımızda tekrardan aynı diye doğru yaptığımızı görürüz ve doğru yaptıklarımızı bu şekilde yan yana dizeriz. Doğru eşleştirdiğimizi de bu şekilde test etmiş oluruz. Evet, aynı. Ve bunu kendiniz gördükten sonra mutlaka çocuğa da gösterin ki o da bunların ikisinin aynı olduğunu ve doğru yaptığını, yine kendisi de bu materyali çalışmasını yaptığında hata kontrolünün bu şekilde altına bakıp aynı renkleri gördüğünde doğru eşleştirme yaptığını anlasın çocuğumuz. Evet, bu konuda bazen şöyle sorular gelebiliyor. İşte alttaki işaretleri eğer çocuk öncesinde görürse eşleştirme yapmadan önce sesleri dinlerken altına bakabilir hocam ve aynı sesleri altındaki işaretlere göre tabiri caizse kopya çekip eşleştirebilir soruları geliyor. Bu çok önemli değil. Çünkü bizim özellikle bu materyaldeki amacımız bir duyu kazanımı. Yani ses duyusunu çocuğa kazandırmak. Dolayısıyla çocuk altına bakmış ya da bakmamış. Zaten birçok çalışmadan sonra artık bu sesleri ayırt etmeyi de öğrenecektir. Hatta oldukça keyifli de olacaktır. Çok keyifle oynanan bir oyun bu. Eşleştirme oyunları her zaman çocukların çok fazla dikkatini çekmiştir ve çok keyif aldıkları bir oyun olmuştur. Aynı zamanda özel eğitim çocuklarıyla eşleştirme çalışmaları çok çok yapılmaktadır ve zaten çok yapılmasını da tavsiye ediyoruz eşleştirme çalışmalarının. Onun haricinde evde bu çalışmayı yapacak katılımcılarımız için de şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Şimdi göstermiş olduğum materyal hazır bir materyal. Yani bunu hazır olarak satın alabiliyorsunuz ama bizler tabii ki bu eğitimde her zaman materyallerin satın alınmaması gerektiği, kendimizin ürettiği materyaller de olabileceği ve bu materyallerin benzerini kendimizin de yapabileceğini her zaman farkındalık yaratmak amaçlı eğitimlerimizde iletiyoruz ve söylüyoruz katılımcılarımıza. Dolayısıyla bu materyali eğer evde yapmak isterseniz, yani satın almak istemezseniz de küçük bir öneriyle videomu sonlandırmak isterim. Biliyorsunuz yumurta kutuları var. Büyük oyuncakların çıktığı içerisinden renkli yumurta kapları var. Bunları işte çocuklar içerisinden oyuncak çıkıyor diye çok fazla tercih ediyorlar, alıyorlar, seviyorlar. O yumurta kaplarını eğer birleştirirseniz çift rakamlarla işte 4 tane ile başlayabilirsiniz. 6 ses, 8 ses, 10 sese kadar da çıkabilir. Çalışmayı biraz daha zorlaştırabilirsiniz. O seslerin o yumurtaların içerisine işte bir tanesinin, iki tanesinin içerisine birer tane pirinç, iki tanesinin içerisine nohut, iki tanesinin içerisine tuz, İki tanesinin içerisine farklı bir baharat, örneğin işte kimyon olabilir, koyduğunuzda ses elde edersiniz ve iki çift sesi elde ettiğinizde artık bu materyalle çalışmaya başlıyorsunuz demektir. Tabii en önemlisi altına hata kontrollerini bırakmayı mutlaka unutmayın. Siz de kendinize göre altına bir çarpı, bir artı ya da işte farklı renkli kalemlerle bir işareti yapıp çalışmaya başlayabilirsiniz. 3 yaştan itibaren başlayabileceğiniz, çocukların evde çocuklarınızla beraber keyifli zaman geçirmek için yapabileceğiniz, çocukların da çok çok keyif alarak oynayacağı, yapacağı bir çalışma olacaktır. Aynı zamanda kazanım olarak da ses duyusu kazandıran bir duyu materyali olarak da kullanabilirsiniz.